Noktalardan birisi uluslararası eşitlik ilkesinden vurgu yaparaktan azınlık haklarına karşı çıkılmış ve bağımsızlığımıza saygı duyulması koşuluyla dış yardım alınabilir diyerekten e, net bir e, tutum ortaya konmuştur. Erzurum Kongresi'nde tam bağımsızlık yolunda arkadaşlar önemli bir nokta manda ve himaye ilk kez reddedilmiştir. Arkadaşlar, Erzurum Kongresi sonrası Mustafa Kemal'in Sivas'a gelmesini engellemek amacıyla Elazığ Valisi Ali Galip Bey ve Ankara Valisi Muhittin Paşa engellemek istemiş, ancak Türk milletinin e, firasetiyle bu engellenmiştir. E, Sivas Kongresi, e, Erzurum Kongresi kararları kabul edildiği için çok uzun sürmemiştir. dört on bir Eylül bin dokuz yüz on dokuzda Sivas'ta ilk kez ilk ve tek ulusal kongredir Erzurum Kongresi.